Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün basit makineler konusunun ikinci videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz bu birazcık uzun bir konu olduğundan bunu birkaç farklı videoda anlatmayı tercih ettim. Vakit kaybetmeden başlayalım isterseniz. Eğik düzlemle başlayalım. Şimdi eğik düzlemde kuvvet kazancı sağlanırken yoldan kayıp olur. Bunun anlamı cismi daha küçük kuvvet uygulayarak daha uzun yoldan götürmek demektir. Sürtünmesiz önemsiz eğik düzlemde iş prensibi kullanılır. Şunu burada olmaması gerekiyor. Kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolu formülünü hatırlıyorsanız burada da kullanmaya devam edeceğiz. Kısacası aslında eğik düzlemde dikey olanla dikey olanı, yatay olanla da yatay olanı çarpmamız gerekiyor. Kısacası P çarpı H eşit olmalı F çarpı L diyeceğiz. Kısa yol olarak az önce de söylediğim gibi yatayla yatayı, düşey olanla da düşeyi çarpıyoruz. Şimdi burada baktığımızda kuvvetleri birazcık birbirinden bileşenlerine ayırmamız gerekiyor. Hemen P ağırlığımız aşağı doğru çektik. Aslında P ağırlığımız bizim M G'ye eşit. Eğik düzlem olduğu için, açılı bir yapı olduğu için hemen sola doğru M G sinüs alfamı yazdım. Şöyle yazdım. M G sinüs alfamı yazdım ve yüzeyin tepki kuvvetini N olarak yazdım. Burada sistem dengede olduğu için F'nin M G sin alfa'ya eşit olması gerekiyor. M G sin alfa'ya eşit olması gerekiyor ki sistem dengede kalabilsin. Burada sin alfa da karşı bölü hipotenüstü. Hatırlıyorsanız sin alfa eşit olmalı karşı bölü hipotenüs olarak yazdık. M G'miz bizim zaten P'ye eşitti. Aslında F'i kısaca P çarpı sinüs alfa olarak yazma şansım var. Buradaki sinüs alfayı da yerine koyacağım H bölü L olarak. Yani kısacası F eşittir H çarpı P çarpı H bölü L olarak yazmış oluyorum arkadaşlar. Buradaki formülde yine düşeyle düşeyi çarpmak ve yatayla da yatayı çarpmak. Yani F çarpı L eşit olmalı P çarpı H diyoruz. Eğik düzlemde kuvvetin yolu uzun olduğu için kuvvetten kazanç vardır diyoruz arkadaşlar. Örneğimizle devam edelim. Şekildeki eğik düzlem üzerindeki yüz Newton ağırlığındaki cisim F kuvvetiyle dengedeymiş. Buna göre F kuvveti nedir diye sormuş. Hemen M G'm yani P, P ağırlığım yüz Newton'a eşit olduğunu zaten bana soru vermiş. Hemen bileşenlerine ayırdığımda burada M G sinüs alfa olduğunu biliyorum. Alfanın da otuz yedi derece olduğunu biliyorum. Yani burada M G sinüs otuz yedi olmuş olacak. Neye eşit olacak? Sistem dengede olduğu için F kuvvetine eşit olacak. Yoksa başka türlü dengede olamaz diyeceğiz. Hemen aslında rengimi değiştirsem çok iyi olur. Sin otuz yedi sıfır nokta altı olur. M G de zaten yüz olarak verilmiş. yüz çarpı sıfır nokta altı eşit olmalı F kuvvetine diyeceğim. Buradan F kuvvetimi ben kısaca altmış Newton olarak bulmuş olacağım arkadaşlar.
Çıkrığa geldiğimizde ise hemen şöyle aşağı alayım. Çıkrık merkezinden geçen eksen etrafında dönebilen silindir, silindirin merkezinde perçinli bir kol ve üzerine halat ya da zincirden oluşmuş bir sistemdir arkadaşlar. Çıkrık kolu bir tur döndüğünde P yükü silindirin çevre uzunluğu kadar yükselir veya alçalır. Eskiden köylerde kullanılan bir sistem aslında. Kuyudan su çekmek için bu sistem kullanılırdı. Çıkrık sistemiyle kuyu aşağı doğru salınır ve yukarı doğru kol yardımıyla çekilirdi arkadaşlar. Basit bir makine ama hayatı kolaylaştıran bir makine aslında. Çıkrık n tur döndüğünde P yükü H kadar yükseldiğini varsayarsak eğer, ben yine siyah rengime geçeyim. Hemen şöyle devam edeyim siyah rengimle. H kadar yukarı çıktığını söylemiştik. H burada çevre. Çevremiz neydi? iki pi r çarpı tur sayısı da n olarak verirsek eğer H eşittir iki pi r çarpı n olarak bulacağız. Yani kovanın yükselme miktarı aslında silindirin çevresi çarpı tur sayısı olmuş olacak. Bunu da sorularda bol bol kullanacağız. Şimdi biliyorsunuz basit makinelerde tork prensibini çok fazla kullanıyorduk. Burada da devam edeceğiz onu kullanmaya. Tork prensibine göre kuvvetin O noktasına göre torku yükün aynı noktaya göre torkuna eşittir. Hemen O noktasına göre torkumu ben aldığımda P çarpı küçük r eşittir diyorum. F çarpı büyük R olmalıdır diyorum. Direkt tork uyguladım. Burada tabii ki büyük R, şuradaki büyük R küçük R'den büyük olduğu için kuvvetten kazanç vardır. Tabii burada küçük R ve büyük R'yi birbirinden ayırmak gerekir. Büyük R kolun uzunluğu, küçük R ise çıkrık silindirin yarıçapı olmalıdır. Çıkrığın tur sayısı büyük N olarak verilirse eğer cismin yer değiştirme miktarı delta H olursa yine çevre çarpı dönme sayısı yani iki pi r çarpı büyük N olarak delta H'ı bulmuş olacağım. Yer değiştirmeyi de böyle buluyorum. Vidaya geldik. Vidada ise vida üzerindeki dişler yardımıyla parçaları birbirine bağlamak için kullanılır. Yine şunu yukarı doğru almak istiyorum. Vida ne dedik? Üzerindeki dişler yardımıyla parçaları birbirine bağlamak için kullanılır. Vida adımı vidadaki ardışık iki diş arasındaki uzaklıktır. Vidanın bir tur döndüğünde aldığı yola eşittir arkadaşlar. Vida ilerlerken zemine P büyüklüğünde bir kuvvet uygular ve zemin de vidaya tepki olarak R olarak direnç kuvveti uygular. Bu direnç kuvveti vidanın ilerlediği ortamın özelliğine göre değişir. Kuvvetten kazanç sağlayan bir sistemdir aslında. Vida F, e, F kuvvetiyle bir tur döndürülürse eğer F çarpı iki pi çarpı B eşit olmalı R çarpı A olarak bulacağız arkadaşlar. Vidanın zeminde ilerleme miktarı H olduğuna göre H eşittir tur sayısı çarpı vida adımı diyeceğiz. A biliyorsunuz ki vida adımıydı. Şekilde de görüldüğü gibi A vida adımı olarak verildi. Buradaki H ise, daha doğrusu N ise tur sayısı yani ya da dönme miktarı dememiz mümkün.
Geldik dişli çarklara. Dişli çarklar üzerinde eşit aralıklarla özdeş dişlerin sıralandığı ve bir eksen çevresinde dönebilen basit makinelerdir. Ortak merkezli ya da ortak merkezli olmayan olarak ayrılırlar. Şimdi ortak merkezli kasnaklarda dönme yönleri aynı. Eğer R bir kasnağı, daha doğrusu buna biz K, şu küçük olan da L dediğimizde eğer K sağa doğru dönerse L de aynı merkezde olduğu için o da sağa dönmek zorunda kalacak ve tur sayıları eşit olmuş olacak. Bir tur attığında K kasnağı, daha doğrusu K çarkı, L çarkı da bir tur atmış olacak. Diğerinde ise dönme yönleri zıt olmuş olacak. Yani bu sağa doğru dönmüş olursa eğer, bu da sola doğru dönmüş olacak. Buna da X, X çarkı, buna Y çarkı demek istiyorum. X çarkı eğer sağa doğru dönerse Y çarkı sola doğru dönmüş olacak ve tur sayıları buna N bir, buna da N iki dediğimizde R bir çarpı N bir eşit olmalı diyeceğiz. R iki çarpı N iki diyeceğiz. Arkadaşlar, alınan yollar eşit ise çizgisel hızlar eşittir. Biliyorsunuz çizgisel hız normal V ile gösteriliyordu. V K eşit V L olacak eğer alınan yollar eşitse. Atılan tur sayıları eşitse açısal hızlar eşit olacak. Yani omega ile gösteriyorduk onu da. Omega K eşit olmalı omega L diyeceğiz. Evet, özel durumlarla devam ediyoruz. Şimdi R yarıçaplı kasnak ok yönünde kaymadan dönerek ilerlediğinde P yükü hem kasnağın ilerlemesinden dolayı hem de kasnağa sarılan ipten dolayı hareket edecek. Kasnak bir tur ilerlediğinde iki pi r kadar, eğer x kadar ilerlerse iki pi r kasnağın ötelenmesi ya da kasnağın ilerlemesi olacak. İlerlemesi kadar gidecek. Diğer iki pi r ise çevresine, kasnağın çevresine sarılan ip kadar olacağı için kasnağın etrafına sarılan ip olacağı için dört pi r kadar ilerlemiş olacak P yükü. Devam ettiğimizde ise bu kez iki farklı kasnak olmuş olsun ve ortak merkezde olmuş olsun bunlar. Ve küçük kasnağın etrafına sarılır, sarılacak bu sefer ip. P cisminin ilerleme miktarı iki R yarıçaplı kasnağın ilerlemesinden dolayı ve R, ve R yarıçaplı kasnağa sarılan ipten kaynaklanır dedik. Bu kez ilerleyen büyük, büyük kasnak olduğu için iki pi iki R olacak ve küçük kasnağın etrafına ip sarıldığı için ve aynı yönde döndüğü için de iki pi R kadar da olacak. Bu ilerleme, bu ilerleme için şu iki pi R ise ip için, kasnağın etrafına sarılan ip için ve altı pi R kadar ilerleme olacak. Bir başka durumda ise Bu kez ip bu sefer ip salınıyor ve iki, iki R yarıçaplı olan kasnak ilerliyor olsun. P cisminin ilerleme miktarı iki R yarıçaplı kas iki R yarıçaplı kasnağın ilerleme miktarı ile R yarıçaplı kasnağın çevresinde boşalan ipin farkı kadardır dedik. Bu sefer X ilerleme miktarı iki pi iki R kadar bir kasnağın ilerlemesi olacak. İlerlemesi olacak. Aradaki farkı alacağız çünkü ip bu sefer boşalıyor. iki pi R kadar da kasnağın çevresinden boşalan ip kadar olacak ve toplamda iki pi R kadar ilerlemiş olacak diyoruz arkadaşlar. Evet, böylelikle bu konunun anlatımını sona erdirmiş olduk. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.